Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çok yakın bir tarihte, neredeyse bir hafta önce falan 1000 abone olduk. Ve bunun şerefine sizlere verdiğim sözü tutuyorum ve Savaş Topu en efsane goller serisinin 5. bölümüyle karşınızdayım. Umarım video hoşunuza gider. Video için gerçekten çok uğraştım. Bu gollerin hepsi total olarak bir hafta içerisinde attığım goller, hatta belki 2 hafta. Umarım video hoşunuza gider. Aynı zamanda kupamı soracak olanlar için en yüksek kupam 21.300. Şu anda 20.800 kupayım. Ve bu sezonki amacım 22.000. Eminim kupamı soracaklar olacaktır. Kupam şu anda bu ama bu sezon 22.000 kupaya kasacağım. Umarım video hoşunuza gider. Aynı zamanda Nonolive yayınlarımız başlamıştır. Nonolive ID'm 34 41 34 77. Hepinizi Nonolive'ıma bekliyorum. Hadi videoya geçelim.
Here we go.
Invincible.
Arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, aynı zamanda YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Onun dışında güzel yorumlarınızı bekliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aynı zamanda diğer sosyal medya hesaplarımızı, yani Discord olsun, Instagram olsun, hepsine hakkında kısmımızdan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.